Nil geri döndüğünde lütfen şu tası fark et ya. Gerçekten beni seviyorsan şu tası fark et.
Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerleri. Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerleri. Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerleri. Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerleri. Uçardım gönlümce.
Ay güneşten
Lakabım.
Kazandım, koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar, gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar.
üç yüz altmış beş gün.
Selam, biz C Y P C. Evet, yedi milyonluk kocaman bir aile olan C Y P C.
Seni görmeden önce yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerlerinde.
Ya şunu yapmak ya.
Hiçbir rüzgar esmez. Seni görmeden önce yazılmış inan kaderime.
Ne gelip görünce, dönünce hemen benim videolarıma bakacağım. İşte burada. Sen günün tanıştığımız, tanıştığımız günün hikayesini yaptım. Yani tanıştığımızın hikayesini. Ben bunu yapmıştım. İlk bunu yapmıştım. Böyle olmuş atmıştı. Ben de kanalına tıkladım. Baktım nasıl diye. Sonra şu videoyu paylaşmıştı. Sonra bana abone olur musunuz diye video atmıştı. Ben de ya teşekkürler yazmıştım. Sonra sonra ay bir dakika. Sonra Alara'nın açtım. Alara açtım'ın şu videosunda bir dakika. Nerede ya? Ha, şu videosunda ilk teşekkür veya burada tanıştım Nil'le. Neden öyle söylüyorsun? Takipçilerimi arttıracağım diyor, diyor hep.